Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından gelen duyuruya bakmış olacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Bizler iki bin yirmi iki K P S S puanımızla nereye başvurabiliriz? Hangi memur olabiliriz? Veya bizlerin başvurabileceği dallar hangisiyle ilgili önemli kısımların hepsine tek tek değinmiş olacağız arkadaşlar. Bunun haricinde iki bin yirmi K P S S puanıyla elli beş, altmış beş, yetmiş iki, yetmiş dört bu puanlarla atanan birçok dostum mevcuttu. Bunun bazısı memurluklara, bazısı aşçılığa, bazısı destek personeli, bazısı hizmetli, bazısı öğretmen, bazısı farklı yerler, mühendisler, zabit katipleri, infaz koruma memurları, İçişleri Bakanlığı'nda büro memurluğunda veya bunların dışında çağrı karşılama personelleri, hani birçok dalda, yüzlerce dalda atanan dostlarım mevcuttu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Atanan dostlarımı, şu saniyeye kadar atanan tüm dostlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Bunun haricinde iki bin yirmi iki K P S S puanı çok önemlidir arkadaşlar. Hani sadece birkaç ilana başvurup pes etmeyin. Belki onlarca ilana başvuracaksınız. Ama en sondaki belki olacaktır. O yüzden yılmadan, pes etmeden doğru tercih ve doğru takibi yaptığınız takdirde şansınızı çoğaltmış olacağınızı en başta belirtmek istiyorum. Tüm memur atamasından, tüm ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Evet, iki bin yirmi iki K P S S puanı ön lisansla açıklandıktan sonraki süreçte lisans ve ön lisans devreye girmiş oldu. Bu ilanımızda zaten iki bin yirmi iki K P S S puanımızdan bahsetmiş olacağız. Bu ilanda görmüş olduğunuz üzere mekatronik mühendisi, elektrik mühendisi, bilgisayar mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, makine teknikeri, mekatronik, basım yayın teknolojileri veya bunun dışında büro personeli, programcı alımları mevcuttur. Pekala, biz ne zaman başvurumuzu yapacağız, nereden başvurumuzu yapacağız ve ne zaman bunun takibini yapmış olacağızla ilgili önemli kısma değinmiş olalım. Öncelikle sizler beş katı kadar aday içerisine girdiğiniz takdirde sözlü mülakata hak kazanmış olacaksınız ve ondan sonraki süreçte sözlü mülakata geçerek de atanmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde mekatronik için mekatronik mühendisliği bölüm mezunu olmanız lazım. P üç puan türünüzün en az altmış ve üzeri olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. on sekiz ve otuz beş yaş şartı bulunmaktadır. Yani on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz beş yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Bunun haricinde diğer bir mühendis alımında elektrik dalında alımlar mevcuttur. Yine aynı şekilde en az altmış puanla beraber yaş şartı aynı geçerliliğini korumuş durumda iki bin yirmi iki K P S S puanı geçerlidir. Bilgisayar mühendisi alımları mevcuttur. Diğer mühendis alımında elektrik elektronik alımları mevcuttur. Yine elektrik elektronik gibi dallardan mezunsanız ve iki bin yirmi iki K P S S puanınız en az altmış ise başvurunuzu yapabilirsiniz.
Tekniker alımlarında en az ön lisans düzeyinde mesleki teknik eğitimi öğrenene sahip olmakla beraber sizler makine dalında bir yeterliliğe sahipseniz P doksan üç puan ile başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar. Diğer bir alana baktığımız takdirde mekatronik teknikeri, yine en az ön lisans düzeyinde eğitim veren mekatronik teknikerlerinden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun haricinde diğer teknik alımda ise basın ve yayın teknolojileri gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Ve en önemli diğer kısım da büro memurluğu. Bu büro memurluğuna herhangi bir ön lisans veya herhangi bir lisans mezunu olmakla beraber başvurunuzu yapabiliyorsunuz. K P S S P üç ve P doksan üç puan türünüzün en az altmış olması gerekiyor. on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz beş yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. En önemli kısım da burasıdır. Zaten en çok aranan kısım burasıdır. Sizlere uygun olduğu takdirde muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Programcı alımına ise en az ön lisans mezunu olmakla beraber sizlerin bilgisayar programcılığı bölümünden mezun olduğunuz takdirde ve Y D S'den en az D seviyesinde bir İngilizceniz olduğunuz takdirde başvurunuzu yapabileceksiniz. Pekala, başvurularınızı nereden yapacaksınız? Başvuruları da hemen kariyer kapısı üzerinden şu görmüş olduğunuz sekmeye başvuru butonu üzerinden sizler E-Devlet aracılığıyla başvurunuzu yapmış olacaksınız. yedi Kasım'da başlıyor. on altı Kasım tarihinde sona ermiş olacaktır. Bilginiz olsun. Pekala, bizler hangi illerde atanmış olacağız? Sizler İstanbul iline atanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu kazandığınız takdirde İstanbul'da görev yapmış olacaksınız. Maaş şartına değinecek olursak da hepsinin maaşı farklı olmakla beraber arkadaşlar en az dokuz bin beş yüz liradan sizlerin maaş alacağınızı büro memurluğunda ve diğerlerinde kendi branşlarına göre yine demiş olduğum gibi en az dokuz bin beş yüz lira olacağını belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Lütfen sizlere uygun olduğu takdirde başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunların dışında tüm memur atamasından, tüm ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda bolca atamalı bir süreç başlamış olur diye umut ediyorum. Hoşçakalın.